Selam arkadaşlar. E, bugünkü videomuzda size benim makyaj çantamı tanıtıyor olacağım. Makyaj çantamda ne var, e, neler kullanıyorum onları gösteriyor olacağım. Aslında e, her ne kadar teknolojiye bağımlı olsam da ben eski şeylerden de biraz kurtulamıyorum. Hatta o huyumu yenmeye çalışıyorum. Bu iki eski kutu benim uğurlu kutum. Bütün makyaj malzemelerim burada. Bin tane markanın e, şeyi olmasına rağmen ben bu kutularda kullanıyorum makyaj malzemelerimi. E, makyaj malzemelerim iki bölümden oluşuyor. Bir teknik kısım, yani fırçaların olduğu. Zaten fırçalarla ilgili bir video çekmiştim. Hangi fırçaları kullanıyorum, hangilerini ekledim onları e, videoda izleyebilirsiniz. Dediğim gibi bir teknik kısım var. Bütün e, fırçaların olduğu ve e, baz yaptığım fondötenin ardından da kullandığım allıkların olduğu, kaşlarımı boyadığım, yani e, önce makyajı hazırladığım bir kısım var. Onlar bu kutuda duruyor. Burada da renklendirme yaptığımız, yani şu bölümde rujlarım. Onların da hepsi e, renk skalasına göre ayarlanmıştır. Çünkü ben birazcık e, bu konuda rahatsız denilebilecek kadar düzenliyim. E, işte kırmızılar, ardından e, bordolar, kırmızılar, pembeler ve açık renkler olarak giden bir sırada burada rujlar duruyor. E, burada Yves Saint Laurent'in bütün kırmızı serisi var. Çünkü ben kırmızı ruj çok kullanıyorum. Çok da bitiriyorum. Hemen hemen bütün tonlarını kullanıyorum kırmızının. Çok açık olmamak kaydıyla. Ee, yine renklendirme dediğim için farlar var. Ee, açık renkli far kullanmıyorum. Genelde koyu renkli farlar var burada. Şu şekilde. Bir de burada son zamanlarda keşfettiğim e, bir makyaj markası var. Onun re- renkleri var. Onlar da şu şekilde. Bir de yine renklendirme kısmı dediğim için göz kalemlerinin olduğu bir bölüm var. Bütün renkleriyle. Onlar da burada. Bunların hepsi benim. E, günlük makyajımda, bir davete katıldığım makyajda ya da gece bir yere çıkıyorsam, yani kendi yaptığım, e, eğer özel bir makyaj sanatçısı yapmıyorsa kendi makyajımı bu iki kutudaki makyaj malzemeleriyle yapıyorum. E, mesela rujların hepsi e, belli renk sırasına göre dizilmiş durumda. İşte önce bordolar, e, sonra kırmızılar, sonra pembeye doğru geçiyor. Onun ardından da açık renkler ve kahve tonları, ten rengi tonları, şeftali tonları olarak gidiyor. Mesela şuradan benim en çok kullandıklarımdan biri Runway Red dediğimiz hafif koyu kırmızı bir ruj. İşte onun, onun sırasında yine kırmızılardan giden farklı bir ton, daha açık bir ton. Bu da Matte Charlotte ruj. İşte daha açıklara doğru gidiyor. Pembeler var burada. Ha, pembe değil, mor var. Pembe ve mor olarak pembe tonlarında.
Şurada vardı bir tane. Evet, şu pembe. Bunu da çok severim. Açıklarda da en favori rujlarımdan biri Nars'ın. Hatta ismi Julie. Ee, bazen bazı rujlara baz yapıyoruz. Efsane bir bazdır. MAC'in yine. İsmi Siren Song olarak geçiyor. Sonra da hafif kahve rujlar. Matte. Bakalım ismine Matte Taupe. Bu da çok güzel durur. Üzerine özellikle pudra geçtiğinizde harika durur. Bir de e, Yves Saint Laurent'in kırmızı serisi var. Ben hemen hemen hepsini kullanıyorum. Şunlar. Yani bunların da ismi iki yüz dört olarak geçiyor. Numara olarak geçiyor. İsim olarak geçmiyor. Bu arada e, MAC'in normalde ben kullanamıyorum ıslak renkli rujlar. Genelde, genelde değil, hatta çoğu zaman mat kullanıyorum. O kadar mat kullanıyorum ki üzerine pudra falan geçiyorum devamlı. Ama bu lip glosslara bayıldım. Çünkü e, tonları aslında bu kışın en favori renkleri var hemen hemen içinde. E, Kylie Jenner'den e, takip ediyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Kahve tonları, ten rengine yakın tonlar. Aslında bunlar da normalinden bir tık daha büyük gösterir efekt olarak. Bir de benim e, son zamanlarda vazgeçemediğim bir, bir ruj var. Şu anda da üzerimde. Mor, mora yakın bir ruj. Onun lip glossları ve onun en alt tonlarından, en açık tonlarından pembesi. Bunları çok sıklıkla kullanıyorum. Bu sene gelelim göz kalemlerine. Hiç göz kalemi kullanmamama rağmen bu kadar çok göz kalemimin olmasının tek sebebi makyaj konusunda biraz obsesif olmamla alakalı. Onları da şöyle göstereyim. Ama bunların arasında en çok kullandıklarım e, dudak çerçevesini çizmek için kullandığımız ten rengi e, kalemler. İşte concealer kalem dediğimiz, göz içine de sürdüğümüz, işte dudak etrafını çizdiğimiz kalemler var. Bir de dediğim gibi mor ruj çok kullanmaya başladım. Neredeyse kırmızı kadar kullanıyorum. Onun tonlarında olan mor e, kalemleri kullanıyorum. Mesela burada bir mavi var. Hiç kullanmadım. E, tabii ki de benim olmazsa olmazım kırmızı rujun kalemleri var. Alt tonları. Bir de birkaç e, kışa girerken özenip aldığım kış tonlarının renkleri var. Onların da hepsi benim makyaj çantamda. Bu renk kısmında yerlerini aldılar. Bir de e, şunu göstermek istiyorum. En beğendiğim far renklerinden biri. Hatta bugün denedim gözümde. Petrol yeşili. Şöyle bir far var. Tavsiye ediyorum. Bir de onun tonu mor var. O da burada.
Yani makyaj çantam hemen hemen bütün renkleri barındırıyor diyebilirim. Aslında size hemen hemen makyaj çantamdaki her şeyi anlatmış oldum. Bu arada siz de lütfen sorularınızı, makyajla ilgili sorularınızı ya da görmek istediğiniz videolarla ilgili sorularınızı aşağıda yorumlara bırakın. Onlar bizim videolarımızı yönlendiriyor. Bu arada e, makyaj çantamdan ayrıca videolar çekiyor olacağız. İşte favori rujlarım, farlarım, kalemlerim, fondötenlerim olarak. Aynı makyaj fırçalarını da çektiğimiz gibi e, videoların devamı geliyor olacak. Siz de bu arada abone olmayı unutmayın. Umarım keyifli bir yayın olmuştur.